Hikayelerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler. Merhaba, sizlere anlatacağım hikaye ben çok küçükken, ergenlik dönemindeyken yaşandı. iki bin beş yılının başıydı. Annemle babam tam yılbaşı arifesinde boşanma kararı almıştı ve babam evden ayrılmıştı. Bense on iki yaşında liseye geçme hazırlıkları yapan ve hayaller kuran, derslerinde gayet başarılı olan bir öğrenciydim. Ergenliğe girdiğim döneme kadar genelde derslerime odaklanan, çok arkadaşı olmayan bir çocuktum. Fakat ergenlik beni bayağı değiştirmişti. Artık birçok arkadaşım vardı ve daha önceleri arkadaş ortamında hiç tecrübe etmediğim kadar seviliyordum. Belki de bu yüzden annemle babamın boşanmış olmaları bana çok da fazla koymamıştı. Durumu tamamıyla anlayabilecek bir yaşta değildim ve hayat benim için hiç olmadığı kadar iyi gidiyordu. En azından öyle gibi gözüküyordu. Babam boşandıkları gün evi terk etti. Annemse o zamanlar pek anlamasam da bu boşanma durumundan çok etkilenmişti. Normalde iyi kötü bana karışan biriydi. Akşamları eve çağırır, gelmezsem tepeme binerdi. Ancak artık bana hiç ama hiç karışmıyordu. Büyük ihtimalle o da kendi dertleriyle, boşanma durumuyla mücadele etmekle meşguldü. Dediğim gibi babam evi terk etmişti. O evi bize bırakmıştı. Ancak evi bize bırakmış olmasına rağmen annem sadece birkaç ayın sonunda artık o evde yaşamak istemediğine karar verdi. Bir an önce bu evden taşınmak istiyordu. Bu çok acele bir karardı ve bir o kadar da saçmaydı. Kardeşim de ben de oturduğumuz evi, mahalleyi çok seviyorduk. Hem okullarımıza yakındı hem de bu mahallede iyi kötü bir düzenimiz, bir çevremiz vardı. Arkadaşlarımız vardı. O yaşlarda bir ergen çocuk olarak taşınmak, hayatımın tamamen değişmesi, belki de eski arkadaşlarımı bir daha göremeyeceğim anlamına geliyordu. Şu anda hala anneme bu kararı için kızgın olsam da yaşadığı şeyleri çok daha iyi anlayabiliyorum. Annem artık babamla yaşadığı evde yaşamak istememişti. Hatırlamak istemiyordu. Anılar onu rahatsız ediyordu. Kendine göre son derece haklı ve geçerli sebepleri vardı. Sonrasında acele bir kararla apar topar ev bakmaya başladık. Ev bakarken kirasının çok ucuz olmasıyla dikkatleri direkt üzerine çekmiş olan o evi bulduk. Emlakçının bizi tuzağa düşürmeye değil, tam tersine dul bir kadın ve iki ufak çocuğa yardımcı olmak için bu evi bize önerdiğini biliyorum. Adam kötü niyetli değildi, bilmiyordu. Fakat yine de o emlakçıdan da uzun yıllar nefret ettim. Emlakçının bize gösterdiği ev Gerçekten ilk bakışta gayet büyük, ferah ve geniş bir evdi. Şehirden biraz uzaktı. Ancak dışarıdan çok güzel bir görünüme sahip olan bu iki katlı müstakil ev eski olmasına rağmen çocuk gözlerime çok hoş gözükmüştü. Masmavi boyalı, minyatür bir köşktü adeta. Küçük de bir bahçesi vardı. Çok tatlı bir evdi. Annem direkt o gün çok da üzerinde düşünmeden evi kiralamaya karar verdi. Ve o günün akşam vaktinde kira kontratını imzaladı. Plana göre o gece evimize dönecek. Sonraki gün eşyalarımızla birlikte bu yeni tatlı eve taşınacaktık. Hala oturduğum evden taşınmak istemesem de bu ufak köşkü gerçekten çok ama çok beğenmiştim. Bir sonraki sabahın erken saatlerinde nakliye için taşımacılar geldi ve sonrasında eşyaları yükleyip yeni kiraladığımız evimize doğru yola çıktık. Ortalama yarım saat ya da kırk beş dakikalık bir yolculuğun ardından yeni evimize ulaştık. Aslında bu ev eski evimize çok da uzak değildi. En azından o anda öyle düşünmüştüm. Yolda bunu fark edip kendimi biraz olsun sakinleştirmiş, biraz olsun rahatlatmıştım. Belki ara ara kaçabildiğim zamanlarda hafta sonları ya da okuldan sonra bir minibüse biner, eski mahalleme gidip eski arkadaşlarımı görürdüm. Üstelik okulumu da değiştirmem gerekmemişti. Evet, okul için beni götüren servisim değişecekti ve kırk dakika kadar daha erken uyanmam gerekecekti ama bu beni çok da üzmemişti. Önemli değildi. Tuttuğumuz o evi annemin şimdilerde dediğine göre değerinin neredeyse yarı fiyatına, hatta daha da ucuza kiralamıştık. O gün emlakçı evin uzun süredir kiralanmadığını, ev sahibiyle sadece telefon üstünde görüştüğünü, kendisini daha önce görmediğini ve evi neden bu kadar ucuza kiraladığını anlamadığını söylemişti. Evet, ev uzun süredir tutulmuyordu ama bu fiyat da burası için gerçekten aşırı ucuzdu. O lanet evde geçirdiğim ilk geceyi kaldığım hiçbir gece gibi asla unutamıyorum. Her şey çok normaldi. O gün eşyalarımızın yerleştirebildiğimiz kadarını yerlerine yerleştirmiştik. En azından kardeşim ve benim odamızdaki yatakları, dolapları kurmuş, evin temizliğini de büyük ölçüde yapmıştık. Yerleşmek için sadece üç dört güne daha ihtiyacımız vardı. Çok yorucu geçen o günün ardından yeni odamda ilk defa uyuyacağım için biraz heyecanlanmıştım. Ev giderek daha da hoşuma gidiyordu. Hem eski evimizde de öncesinde de kardeşim doğduğundan beri hep kardeşimle aynı odayı paylaşmak zorunda kalmıştım. Liseye başlamak üzere olan ergen bir çocuk için kendi odasına sahip olmak gerçekten çok önemli bir durumdur. Herkes için sağlıklı ve doğru olan budur. Bugünlerde asla odam demediğim, o odada uyuduğum ilk akşam, hayatımda o ana kadar görmüş olduğum tüm kabusları unutturacak çok korkunç bir kabus görmüştüm. Ama en azından o sabah uyandığımda bunun yalnızca basit bir kabus olduğunu düşünecektim. Yeni odamda uykuya daldıktan sonra bir gıcırtı sesiyle uyandım.
etrafıma bakıyordum. Aslında o yaşlarda böyle şeylerden korkan bir insan değildim ama burası orman olmasa da yeşillik bir alanın içinde geceleri ıssız olan bir yerdi ve bu benim bu evdeki, bu odadaki ilk gecem olacaktı. Yani anlayacağınız biraz gerilmiştim. Birkaç saniye boyunca etrafı kolaçan ettikten sonra kapıyı arkama dönecek şekilde yatağıma geri yattım. Tam uykuya dalacaktım ki tam arkamda, çok ama çok yakınımda bir sıcaklık olduğunu hissettim. Aynı anda yatağımda benden başka bir ağırlık daha olduğunu fark ettim ve korku içinde çığlık atarak arkamı döndüm. Arkamda kimse yoktu. Oysa ki ben sadece iki saniye önce arkamda biri olduğuna, benimle aynı yatakta yattığına her şeyim üzerine yemin edebilirdim. O gece sabaha kadar kapıya doğru dimdik bakarak uyanık kaldım. Bütün gece gözlerim açıktı. Bir saniye bile uyumadan kapıyı izledim. Biraz önce arkamda olan şey her neyse, bu sefer ben görmeden bana bu kadar yaklaşmasına asla izin vermeyecektim. Sabah annem beni uyandırmaya geldiğinde havanın aydınlanmasını fırsat bilip tam da uykuya geri dalmak üzereydim. Ancak uyku için vaktim kalmamıştı. Okul servisini kaçırmıştım. Okula ilk defa geç kalmıştım. Bir an önce yatağımdan kalkmam gerekiyordu. O gün beni okula annem götürdü ve tamamen uykusuz şekilde bir gün geçirdim. Açıkçası günün nasıl geçtiğine dair pek bir şey hatırlamıyorum. O gün sonunda eve gelip erkenden odama gittiğimde uyumak çok da zor olmamıştı. Zaten önceki gün neredeyse hiç uyumamıştım. Sonrasında bütün günü yarı uykuda geçirmiştim. Rüyamda eski odamda olduğumu gördüm. Burası benim taşınmadan önceki evimdi. Garip gelecek ama zaten uyuyordum. Hatta rüya görüyordum ama buna rağmen kendimi eski odamda o kadar iyi hissettim ki eski odamdaki yatağıma yattım ve gözlerimi kapadım. Yatış pozisyonumu değiştirmek için gözlerimi açtığımda sanki hala rüya görüyor gibiydim. Ama bu kez farklıydı. Bu kez yeni odamdaydım. Bu lanet oda o kadar soğuktu ki ağzımdan çıkan dumanı çok net bir şekilde görebiliyordum. İnanılmaz üşüyor ve inanılmaz korkuyordum. Eski odamın huzurundan kendimi tekrar asla alışamayacağım bu odada bulmak bana kendimi çok kötü hissettirmişti. Üzerine bir de bu buz gibi soğuk da neyin nesiydi. Yeni evdeki odam eskisine göre çok daha geniş bir odaydı. Yatağımda yatarken tek bir bakışla odanın tamamını görmek mümkün olmuyordu. Bu yüzden bir yandan yorganın altında soğuktan korunmaya çalışıyordum. Bir yandan da deli gibi etrafıma sağa sola bakıyor, odayı gözlerimle hızlıca tarayıp duruyordum. Sonra bir anda bakmadığım bir tarafta birinin, bir varlığın olduğunu hissettim. Bunu nasıl anladığımı anlatmak zor ama olduğunu biliyordum. Kafamı hızla ona doğru çevirdim. Tam karşımda duruyordu. O güne kadar bunu hiçbir zaman anlamlandıramamış olan ben, İşte tam o anda insanların neden çok korktuklarında altlarına işediklerini anlamıştım. O anda odamda, tam karşımda eski mahalleden tanıdığım yan komşumun kızı Büşra duruyordu. Fakat bunun Büşra olmadığı, simsiyah bataklık gibi gözleri ve bembeyaz hayalet gibi renginden çok belliydi. Sadece bana gözükmek için karşı komşum Büşra'nın formunu seçmişti. Neden? Hala bilmiyorum. Anlayamıyorum. Ama bu varlık bana önümüzdeki günlerde de hayatımda daha önceden tanıdığım kişilerin şekillerinde gözükecekti. Büşra gözlerimin içine bakarken ağzını kocaman açmaya başladı ve ben bir anda uyandım. Uyandığımda uyuduğumdan bu yana sadece iki saat geçtiğini fark ettim. Bu bayağı kötüydü. Önceki gece hiç uyumamıştım ve bu kabustan sonra bu gece de uyuyamayacağım neredeyse kesinleşmiş gibiydi. Aynen de öyle oldu. Uyuyamadım. Yatağımdan bir anda kalktım ve apar topar salona gittim. Hemen televizyonu açtım. O benim karanlıkta ve sessizlikte uykuya dalabildiğim son gece olmuştu. Bugün hala etrafımda bir televizyon, bilgisayar, bir ışık ya da bir ses olmadan asla uyuyamam. Bu yaşa geldim ve hala karanlıktan da sessizlikten de korkarım. Bugünlerde en azından uyuyabiliyorum. Uykuya dalabiliyorum. O zamanlar televizyon karşısında bile uyuyamazdım. Bütün gece odanın tamamını görecek şekilde duvar köşesine yasladığım kanepede yatar, bir yandan televizyonu, bir yandan kapıyı izlerdim. O şeyin bana bir anda yaklaşması fikri beni gecelerce uykusuz bırakacaktı ve okulu sık sık asmama sebep olacaktı. İşin daha da kötüsü, doğru düzgün uyuyamıyor olmama rağmen uyuyakaldığım kısa bir iki saatte istisna olmaksızın ama her seferinde kabuslar görüyordum. Kabuslarımsa hep aynı kabuslardı. Eski evimizde ya da kendimi güvende hissettiğim bir evdeydim. Teyzemin evi, babaannemin evi gibi. O evde huzur içinde yatağa giriyor, kendimi bir anda bu evde, buz gibi soğukta, korkudan titrerken buluyor ve bazen annemin, bazen kardeşimin, bazense arkadaşlarımın formuna giren bu varlıklar tarafından kalbim ağzımdan fırlarcasına korkutuluyordum. Ben artık eski ben değildim. Uykusuzluktan gözlerim sürekli mosmor ve şişikti. Bu sırada on iki yaşında olduğumu tekrar hatırlatıyorum. Okula gitmiyor, her hafta okula en az iki gün asıyordum. O dönem hayatımda ilk defa sınıfta kalmıştım. Ama sadece başarısız olduğum için değil, çok devamsızlık yaptığım için devamsızlıktan sınıfta kaldım. Annem beni psikolog psikolog gezdiriyor. Fakat hiçbir psikolog hiçbir sonuca varamıyordu.
Birkaç psikolog bana insomnia yani uyuyamama hastalığı teşhisi koyup uyku ilacına boğsa da bu ilaçları bir süre kullanıyor, sonra kabuslarımı daha da kötüleştirdiklerini hemen fark edip direkt bırakıyordum. Bu durum üç ay boyunca sürdü. üç ay boyunca benimle zaten pek de ilgili olmayan psikologlara gidip kendime faydasız ilaçlar yazdırıyordum. Sonra bir gün Doktor Lale ile tanıştım. Onun yanında nedense kendimi rahat hissettim ve yaşadığım şeylerden bahsettim. O eve taşındığımdan beri gördüğüm kabuslardan. Artık onların kabus olduğuna bile inanmıyordum. O evde bizim dışımızda yaşayan başka varlıklar olduğuna adım gibi emindim. Ama bunu kimseye anlatamıyordum. Doktor Lale'nin de bana inandığını sanmıyorum ama en azından bunu ona anlatmam, onun olayı anneme taşımasına sebep olacaktı. Doktor Lale, randevumuz sonrasında ben dışarı çıktıktan sonra annemi içeri çağırdı. Ona yaşadıklarımdan bahsetmiş olacak ki annem odasından bembeyaz, şok olmuş bir suratla çıktı. Ona doktorun ne dediğini defalarca sordum ama arabaya binip yolu yarılayana kadar benim sorumu cevaplayacak kadar kendine gelememişti. Yolu yarıladığımızda kendini toparlayıp bana döndü ve sordu. Oğlum, sen geceleri ne görüyorsun? Bu soruyu sorar sormaz ikimiz de ağlamaya başladık. Ben iki aydır ona söyleyemememin dolmuşluğuyla ağlıyordum fakat onun niye ağladığını anlam verememiştim. Anneme o evde gördüğüm şeylerin hepsini anlattım. Ben anlattıkça annem daha da ağlıyordu ve gözlerindeki korku gitgide artıyordu. Anlatmayı bitirdiğimde ise eve gelmiştik. Annem sakinleşti ve arabadan tam inecekken beni tuttu ve hemen gidip birkaç gün kullanacağın eşyaları çanta yap dedi. Ben de çıkıp hazırlanacağım. Kardeşinin eşyalarını alacağım ve onun okul çıkışına gidip kardeşini alıp anneannene gideceğiz dedi. Bunu duyduğumda ne kadar rahatladığımı sizlere anlatamam. Koşar adımlarla odama gittim ve elime gelen ilk eşyaları hızla topladım. O zamanlar yanımdan ayırmadığım dandik bir laptopum vardı. Bu en azından benim kafamı dağıtmaya yeterdi. İçimde hala derin bir korku olsa da anneannemlerde aylar sonra ilk defa uyuyabileceğimi düşünüyordum ve komik gelecek ama uykuya o kadar hasret kalmıştım ki bu düşünce adeta bana yaşama ümidi veriyordu. Apar topar eşyalarımı topladıktan sonra annemden önce arabaya bindim ve yirmi dakika kadar annemi bekledim. yirmi dakika sonra annem kendine bir çanta, kardeşime bir çanta yapmış ve kapıdan çıkıyordu. Bu, o evi son görüşüm olacaktı. İyi ki de öyle oldu.
O evde bizden önce ne yaşandı, sahipleri kimlerdi hala bilmiyorum. Annemin bu ani kararını o anda sorgulamayacak kadar rahatlamıştım. O gece anneanneme gittiğimizde annem, anneannem ve bana her şeyi anlattı. Annem de bu eve taşındığımız ilk günden beri aynen benim gördüğüm gibi kabuslar görüyormuş. O da kabuslarında babamın, kardeşimin, benim ya da tanıdığı birinin simsiyah gözlerle ona baktığını görüp kanter içinde uyanıyormuş. Bu olayı benim de yaşadığımı öğrenene kadar bunu boşanmadan dolayı psikolojisinin bozuk olmasına vermiş. Fakat ben de yaşayınca o evden bir an önce taşınmamız gerektiğini anlamış. Annemin bu anlattıkları beni o gece de uyutmayacak kadar korkutmuştu. Belki de bu varlıklar evden çıkmış olmamızı önemsemeyecek ve bizi takip edeceklerdi. Ben bu düşünceyle birkaç gece daha uyuyamadım ama neyse ki öyle olmadı. Peşinde oldukları şey biz değil, o evdi. O ev onların eviydi. Ama niye oradaydılar? Bunu hepimiz merak etmiştik. Eve geri dönmek istemesek de onların niye orada oldukları merak konusuydu. Bunun için annem ve anneannem hocaya gitmeye karar verdiler. Başladılar dört bir yanda hoca aramaya. Buldukları hoca bayağı ilimli ve adı duyulmuş bir hocaymış. O zaman öyle söylediler. Bize çok da uzak olmayan bir yerdeydi hoca. Biz daha çocuk olduğumuz için beni ve kardeşimi teyzemlere bırakıp onlar anneannemle gittiler. Biz de başladık merakla beklemeye. Olayları birebir yaşayan biri olarak aklımdaki soru işaretlerini gidermek istiyordum. Sonunda akşam oldu ve annemler döndü. Hepimiz yanlarına oturup merakla ne söyleyeceklerini beklemeye başladık. Ve annem başladı anlatmaya. Zamanında o evde bir hoca varmış. Adı Kambur Yusuf. İlk başlarda bu işi Allah rızası için yapar ve karşılığında para almazmış. Gelenlerin getirdikleri ufak hediyeleri kabul edermiş sadece. Bir gün kapısına biri gelmiş. Kaynanasını sevmediğini, onunla aynı evde yaşamak istemediğini ve onu öldürmek için büyü yapmak istediğini söylemiş. Kambur Yusuf kabul etmemiş. Ama gelen kadının teklif ettiği altınları görünce Kambur Yusuf nefsine yenik düşmüş. Emrinde olan cinler Müslüman olduğu için onlara haber vermeden gizli gizli başlamış bu büyüyü yapmaya. Kadından aldığı altınlar da içinde kelebekler uçurmaya başlamış. Gizli gizli gülüyor. Bu büyü bitince buradan kaçar giderim diyormuş. Ama işler planladığı gibi gitmemiş. Bunu fark eden yardımcı cinlerinden biri Yusuf'un gözünün yaşına bakmamış. Onun oracıkta ellerini ayaklarını ters döndürüp çarpmış. Sonra yardımcısı olan üç cin evi sahiplenmişler. O kirli altınların kimsenin boğazından geçmesini istememişler. Evi sonradan satın alan adamsa bu olayı bildiği için altınların peşindeymiş. Her kiraladığında belki biri kalır da ilimli bir hüddam bulup evi temizletir. Ben de altınların keyfini sürerim diye düşünmüş. Yani onların asıl amacı bize zarar vermek değil, bizi bu olaydan dolayı evden kaçırmakmış. Bu duyduklarımız içimizi bir nebze rahatlatsa da bir daha o evin yakınından bile geçmek istemiyordum. İçim rahatladı ama o kabusları hala unutamıyorum.